Üreticilerde. Fındık fiyatı konusunda tartışmalar devam ederken üreticilerin mağduriyeti giderecek adımlar atılmıyor. Tarım ve gıda şirketleri tekelleri ucuza fındık almanın hesabını yapıyorlar. Filler tepişiyor, çimenler ezeliyor. Uygulanan fındık politikaları konusunda yıllardır yaşanacakları anlattık. Söylediklerimiz gerçekleşti. Yani her yıl üretici köylü mağdur edildi. Çözüm önerilerini anlattık. Anlatmaya devam ediyoruz. Artık konuşma zamanı değil. Üreticilerin birlikteliğini sağlayarak ürünün sahip çıkma günü. Fındıkta yaşanan sorunların kaynağı sanki yalnızca Ferrero'ymuş gibi yapay bir tartışma başlatıldı. Ferrero'nun savunacak bir yanı yok. Kapitalist bir tekel ve fındık üreticilerin ürünü, emeğini sömürüyor. Ağlayıp sızlanan şirketler fındığı daha fazla fiyat vererek Ferrero'yu sıkıştırmak, üreticileri memnun etmek yerine daha ucuza nasıl almanın hesabını yapıyorlar. Bu tartışmaların üretici köylüye yararı yok. Ferrero'yu eleştiren tarım ve gıda şirketleri, iktidar ve muhalefet partileri nedense fındığı serbest piyasada en az TMO'nun fiyatının üzerinde olması gerektiğini savunamıyorlar. Yani iktidar ve muhalefet üreticiyi, köylüyü Ferrero'nun değil yerli tarım ve gıda şirketlerinin sömürmesini istiyorlar. Farkları bu. Üretici mağdur olduktan sonra mağdur edenin kim ya da kimler olduğunun bir önemi yok. Bugünkü sıkıntının yaşanacağını, fındıkta tarım ve gıda tekellerinin egemen olacağını, sözleşmeli tarıma geçişinin başlatılacağını her yıl anlattık. Çözümün üretici köylülerin ürünlerin hakkında söz sahibi olabileceği yasa değişiklikleriyle olacağını da vurguladık. Ancak iktidarlar tarım ve gıda tekellerinin çıkarına göre yasalar düzenlemeler yaptığı için üretici köylüler mağdur edildi. Dün süpermarketler, bakkallar yok etmişti. Bugün de dev tarım ve gıda tekeli olan Ferrero'da fındık kırma fabrika sahiplerini yok etmek istiyor. Davul zurnayla yabancı sermaye davet edildi. Kamu işletmeleri özelleştirildi. Bankalardan tekstile, otomobilden ilaca kadar her şey yabancı sermayenin eline geçtiyse tarım alanında da aynı süreç yaşanıyor. Kapitalist soygun düzeni böyle işliyor. Bu nedenle şirketler ve tekeller üreticinin ürününün gerçek değerini tartışmıyor. Ülkeyi AKP yönettiğine göre tek sorumlu da AKP iktidarıdır. Yıllardır çıkarılan tarım yasalarıyla Ferrero ve diğer tekellerin piyasaya egemen olmasını sağlayan iktidara kimse söz etmiyor. TMO'nun tavan fiyatı olarak açıkladığı 52 TL'den memnuniyetlerini dile getirenler şimdi hop kalkıp hop oturuyorlar. TMO'nun yeterli fındık almadığını ilkokul öğrencisi de biliyor. Piyasayı şirketlere, tekellere bırakan iktidar değil mi? Piyasada daha güçlü olan kazanmıyor mu? Ondan sonra da tek suçlu ilan edip kendinizi aklamaya çalışın. Yok öyle dalavere. Var mısınız üreticileri mağdur eden yasaların değiştirmeye? Var mısınız fındık fiyatının üreticilerin belirlemesini sağlayan yasa değişikliğine? Var mısınız kooperatifler yasasını değiştirerek üreticilerin örgütlenmesini Kolaylaştıracak yasalar değişikliğine. Var mısınız fındığının stratejik ürün kapsamına alınmasına? Var mısınız devlet desteğinin şirketlere değil üreticilere yapılmasını sağlamaya yasa değişikliğine? Var mısınız üreticileri perişan eden serbest piyasa kuralını ortadan kaldıracak yasa değişikliğine? Kimin üretici köylüden yana, kimin tarım ve gıda tekellerinden yana olduğu ortaya çıktı. İktidar ve fındık tekelleri her yıl aynı oyunu oynuyorlar. Hırsız polis oyunuyla üreticilere mağdur ediliyor. Bu nedenle asıl olan üreticilerin örgütlenip ürünün hakkında söz sahibi olabilmesidir. Sorunların çözümünün başkalarından beklenmemelidir. Çözüm üreticinin kendisidir. Ürününe ve emeğine sahip çıkıp örgütlenmesinden geçiyor. Emek Partisi olarak yıllardır bunu söylüyoruz. Üretici kendi gücünü bilerek hareket ederse sorun çözülür. Üreticiler seslerini yükseltmeli. Emek Partisi olarak üzerime düşen sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz. Mücadeleye devam edeceğiz.